Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Chaos Kristal'in yapımını göstereceğim. Şuradan Chaos Kristal'in nasıl yapılacağını göstereyim önce. Şu kitabı açıyoruz normal şeyden, Shozin'den. Geliyoruz. Burada Dark Knight Weapon'da en alt elinizde gösteriyor işte. Çok düşük ihtimalle üç Black Gem, sekiz tane Spellstone Powder'a çıkıyor. Normal ihtimalle, yani bu düşük ihtimalle beşe on beşe çıkıyor. Yüksek ihtimalle bire beş, on beş taneye çıkıyor. Yani şu ilk üç tanesi maksimum bir tane çıkıyor. Yani en iyi ihtimalle bir tane Chaos Kristal veriyor. Şurada Perfect dediği de kesin çıkıyor. iki ile yedi arasında çıkıyor. Dragon Scale almanız gerekiyor bunun için pustan. Ben bu şekilde deneyeceğim mecbur. Ya öbür türlü çok zor. on beş tane lazım bana çünkü. Bir tane Dragon Scale aldım. Bakalım. Gördüğünüz gibi on beş, beş, bir. Ondan da bir. Perfect'ini hazırladım. Oz basıyorum lan. Arkadaşa da seslendim. Aç bakalım. Hadi bakalım inşallah yedi çıkar ya. Hadi oğlum. Bastım. Chaos Kristal chest'i çıktı. Bu chest veriyormuş. Ben onu bilmiyordum. Chest'i kırdıracağız şimdi. Hadi bakalım bir de bunu kırdıram. iki ile yedi, iki ile yedi arası atıyor diyor. Tamam işte dediklerimi söylüyor. Kırdıran bunu da. Verdi bakalım kaç tane çıktı. Hadi bismillah. altı tane çıkmış olsun. Gayet güzel, on beş tane lazım zaten. Şu anda altı tanesini çıkarttık. Biraz paramız yok. Para yok, başka alamadım şimdi. Biraz daha para şey yaptıktan sonra şurada Spellstone Powder'ı bir M üç yüz elli K'ya satıyor. Yani şu adamdan alıp bir dört yüzden falan alıp şey yapmak lazım. Bunun on beş tane daha yapmak lazım. Şu an hiç param kalmadı. Biraz para lazım şimdi, toplamamız lazım parayı. Ondan sonra devam edeceğim. Size de ufak bir şey göstereyim. Şurada show yapayım. altı iyi çıktı yalnız ya. Çok sevindim. Şurada görebileceğiniz materyallerle Şurada görebileceğiniz materyallerle zamanı geldi. Dark Knight Jamadar yakında benim elimde. Şundan da lazım. Bir tane daha deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben biraz para buldum. C H D falan vardı artı altı, onu sattım. Aynı sistemi kurdum, on beş bir beş aldım. Bir tane daha Dragon Scale alalım ustan. Dragon Scale. Hadi bakalım bu sefer de altı yedi tane falan çıksa çok iyi olur. beşe falan da razıyım ama. Bakalım kaç tane çıkacak. Nereden yapıyorduk? Chaos Kristal. Yok buradan değil, şuradan da.
Chest'i aldık bakalım. Hadi inşallah çok atar. Hadi oğlum. Hadi lan beş tane at. altı tane at. Neyse dört tane attı bundan da. Az önce de altı attı. beş tane eksik kaldı. Bir tane daha şey yapacağım şimdi. Bir pusluk şeyim daha var Dragon Scale'lik. O da beş atarsa çok iyi olacak. Şurada Claw of Devil gördüm sanki. Aynen satıyor. üç yüz elliye satıyormuş. Bunu da atalım bankamıza. on tane oldu. Ben bir daha araştırayım şimdi pazardan Spellstone, ırt zırt bir şeyler. Tekrar geleyim. beş tane atar inşallah o da. Görüşmek dileğiyle. Geldim arkadaşlar, topladım hemen. Paramız hiç kalmadı artık. Bir tane daha Dragon Scale alalım. Bu da sondu, bitti zaten. Cash de kalmadı. Bakalım atacak mı? beş tane bize. İnşallah atar. Şunu aşağı çektik. Bu sefer farklı koyalım. Hadi oğlum. Ne yazmış bakayım. İnşallah beş atar falan. Arkadaşla konuşuyoruz da. İnşallah beş atar ya. iki ile yedi arasında atıyorum. beş at kafiyim ya. beşe baş beşe razıyım. Hadi lan. dört attı gene. Olsun, bir tane eksik kaldı artık. Ne yapalım? dört attı yazayım. Neyse bir tane eksik kaos kristalimiz kaldı. O da elli M satıyorlar tanesini pazarda. Bilmiyorum ne yaparım artık. elli M mi alırım yoksa şey mi yaparım? Kendim bir tane daha mı denerim bilmiyorum. Bakalım duruma göre. on dört oldu. İyi, gayet güzel şu anda.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız kanalımın içerisine girdikten sonra abone ol kısmına tıklayabilirsiniz. Abone olduktan sonra da şurada yanında zil çıkıyor. Buna tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydederseniz canlı yayına girdiğimde ya da video attığımda size direkt bildirim olarak gelir. Bunu yapmak ücretsiz, abone olmak da ücretsiz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.